Merhabalar, üçüncü sınıflar için çarpma işlemi problemlerimize devam ediyoruz. Eğer bu sayfayı size ödev vermişsem lütfen cevapları yanınıza alıp benimle birlikte yaparken kontrol edin. Eğer vermemişsem de hiç problem değil. Çarpma işlemleri problemlerini beraber çözelim. Birinci sorumuzdan başlayalım. Buket sekiz yaşındadır. Hemen sonrasında babası geliyor. Bakın ne demiştim? Birden fazla kişi varsa, eşya varsa, hayvan varsa bunları sırayla aşağıya yazıyoruz. Buket, babası. Buket sekiz yaşındaymış. Babasının yaşı Buket'in yaşının dört katıdır. Katı deyince ne yapıyoruz? Çarpma işlemi olduğunu anlıyorum. sekizin dört katını bulmak için sekizle dördü çarpacağım. otuz iki buldum. Buna göre Buket'in babası kaç yaşındadır? Zaten bulmuş olduk. Gelelim ikinci sorumuza. Buket üç yıl önce sekiz yaşındadır. Şimdi durdum. Bu tarz sorularda çocuklar üç yıl önce, üç yıl sonra gibi şeyler söylüyorsa size çocuğun şimdiki yaşını bulmanız gerekiyor. Şimdi bu çocuk üç yıl önce diyelim burada. üç yıl önce buradaysa şimdiki yaşını nasıl bulurum? Bakın ileri gitmem gerekiyor değil mi? Burası önce. İleri gideceğim çünkü çocuk şu an büyümüştür. sekiz ise üç yıl sonra kaç olacak? sekiz artı üçten on bir yaşında olacak toplarsam. Demek ki Buket şu an on bir yaşında. Devam ediyorum. Bu babasının yaşı Buket'in yaşının dört katıdır. Yine bakın babası dedim. Buket'in yaşının dört katıysa on birin dört katını bulacağız bu kez. dört kere bir dört, dört kere bir dört. Demek ki babasının şu anki yaşı kırk dörtmüş. Gelelim üçüncü sorumuza. Buket üç yıl önce sekiz yaşındadır. Bakın durdum, yine aynı şeyi söylüyor. Bana üç yıl önce sekiz olduğunu söylüyor. Yani bu çocuk üç yıl önce sekiz yaşındaymış. O zaman şimdiki yaşını bulacaksınız direkt. Şu an kaç yaşındadır? İleri doğru gitmem gerekiyor. Çünkü o zaman küçüktü, şimdi büyüdü. Büyüdüyse ne yapacağım? Sayıyı arttıracağım. Demek ki şu an yine on bir yaşında. Babasının yaşı, Buket'in yaşının, şimdi babasını buldurmaya çalışıyor. Bu Buket. Bir de babası diyelim, baba. Buket'in yaşının dört katıdır. Yine on birin dört katı yani kırk dört. Az önce söylemişti zaten. Bunlar hep birbirlerinin devamı olan sorular. Buna göre Buket'in babasının dört yıl sonraki yaşı kaç olur? Babasının dört yıl sonrasını istiyor çocuklar. E babası dört yıl sonra ne yapacak? Biraz daha yaşlanacak değil mi? Yaşı artacak ileri gittiği için. O zaman ne yapacağım? kırk dört ile dördü toplayacağım. Babası dediği için babasınınkini hesaplıyorum. dört, dört daha sekiz. dördü aşağıya aldım. Demek ki babası kırk sekiz yaşında olacak.
Gelelim dördüncü sorumuza. Buket sekiz yaşındadır. Bakın yine aynı soru tarzı yazdım. Babasının yaşı, babamız var bir de. Buket de babası üzerinden gitmiş hep burada. E, dört katıdır. Buket'in dört katı. Yine sekiz kere dörtten babası otuz iki yaşında oldu. Buket ve babasının yaşları toplamı kaçtır? Bu ikisini toplayın diyor burada da. otuz iki ile sekizi toplayacağım. sekiz, iki daha on yaptı. Elde var bir, üç, bir daha dört. İkisinin yaşları toplamı kırk oldu. Kolay bir soruydu bunlar. Beşinci soruma bakıyorum. Buket üç yıl önce sekiz yaşındaydı. Bir daha söylüyorum. üç yıl önce ve sonrasını verdiyse öncelikle hep şimdiki yaşını bulacağım. Buket üç yıl önce buydu. Şimdi bu büyüdü. sekiz yaşındaydı. Şu an ne yapacağım? sekiz ile üçü ileri gittiği için yaşı toplayacağım. Yani şu an on bir olacak. Hep aynı şeyleri yapmaktan sıkıldığınızı biliyorum. <laughs> Ama hepsi farklı şeyler istiyor sizden. O yüzden teker teker gidelim. Burada yine babasından bahsedecek. Babasının yaşı Buket'in yaşının dört katıdır. Yani on birin dört katı yine kırk dört oldu. En son ne istiyor bakalım. Buna göre Buket ve babasının yaşları toplamı kaçtır? Şimdi on bir ile kırk dördü toplamanızı istiyor burada da. Bakalım bu çocuklar ezberliyor mu? Rastgele bir şeyler mi yapıyor? Yoksa gerçekten istenileni yapıyor mu diye size aynı şeyleri sormuş. O yüzden lütfen sabırlı olalım. Gelelim altıncı sorumuza. Bu da son sorumuz. Buket üç yıl önce sekiz yaşındaydı. Anladık. Anladık, Buket üç yıl önce <laughs> sekiz yaşındaymış. Tamam. Al buraya yazdık. Şimdi şu, o zaman şu an Buket büyüdü değil mi? Bir daha söylüyorum. sekiz ile üçü topluyorum. Şimdiki yaşını bulmak için on bir buluyorum. Ezberledik artık ya. <laughs> Sizin yerinize ben sinirlendim çocuklar. Evet. Sonra babasının yaşı. Babasını da şuraya yazalım. Evet. Buket'in yaşının dört katıdır. Bunu da anladık. kırk dört tamam. <laughs> Ya yüz kere yazdık artık. Buna göre Buket ve babasının dört yıl sonraki yaşları toplamı kaçtır? Aha, değişik bir şey sordu sonunda. Şimdi Buket'i kaç bulduk? on bir. Çocuklar, Buket dört yıl sonra kaç yaşında olacak? E, dört yıl ileri gidecek bu çocuğun yaşı. Yani on beş yaşında olacak. Babası dört yıl sonra kaç yaşında olacak? dört, dört daha sekiz. Buraya da dört aldım. kırk sekiz. dört yıl sonra ikisinin toplam yaşı ne kadar olacak? kırk sekiz ile on beşi toplayıvereceğiz. sekiz, beş daha on üç. Elde var bir, dört, bir daha beş, bir de altı oldu. altmış üçmüş. Sabrettiğiniz için teşekkür <laughs> ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz bir sonraki videoda.